Tüm eşyalarımı sildim, işte böyle oldu. Şimdi başlayalım. Selam arkadaşlar. Biraz sonra ben yok olacağım. Şöyle bir evimiz var. Ama artık değişecek her şey. Hem de çok. Burası iki daire. İki daire bizim olacak. Ve acayip bir olacak. Şimdi ben bir anne olacağım. Ben bir baba olacağım. Ben bir herhalde şey olacağım. Ortaokul çocuklar. Evet. Ve bu iki yapacını da güzel birkaç çocuğa dönüştüreceğiz. Evet. Böyle güzel bir hayal olacağız. Bizim odamız olacak yani büyüklerin odası. Büyüklerin odasına gelelim. Büyüklerin odasında tabii ki böyle bir şey. Evet, yerlere halı olarak ne koyalım? Ve bu baştan yapma bir video olacak. Şöyle durum yapıyorum. Çirkin oldu ya. Böylesi birazcık güzel oldu. Ya da şöyle kalsın. Böyle yapacağım. Burası ben biraz fazla boşta kaldı. Bunların kasası olsun. Ben de kasa olmadığı için. Ya da bunu mu koysak? Yok ya, o da küçük olur. Şöyle şunu koyalım. Tekli olarak da şunu koymak istiyorum. Buraya da bir tane tablo atalım. Şöyle şunu koyacağım. Buraya da küçük bir tane ne koysam? Şundan koyacağım. Ondan sonra şuraya bir tane şundan. Şimdi onların süslerimizi koymalıyız. Onlar da salonda. Baba gitar çalmaya bayılıyor.
Bekleyin, bir şey deneyeceğim. Şimdi şöyle yaptık, evet. Bunu açacağım. Evet, anahtar mesela çok lazım. Şuraya da bir tane yangın tüpü ekleyelim mi? Ama ne olur ne olmaz yangın tüpü de evimizde bulunsun. Evet, başka ne koysam ki? Aman bu kadar şeyi boşa mı yaptım? Şunu şöyle. Asıl lambalara gelelim bence. Şunu şöyle koyacağım. Asıl onun üstüne de bir tane ne koysam. Onun üstüne de şöyle bir mantar. Zaten doldu. Kıyafetleri falan daha eklemiyorum. Aslında ben doğru yapmışım daha demin. Evet arkadaşlar, şuraya da yangın tüpü eklesem. Ha, yangın var. Gibi mesela. Yatak odası biraz kolay mı oldu ki? Burası ne olacak? Banyo mu lavabo mu? Ama ben bir karakterlerimi oluşturayım. Evet, artık hiçbir karakterim yok. Gelelim bakalım bakalım. Nazik olalım olalım. Bu mu olsun? Bu baba olsun. Ten rengine gelince birisi kahverengi ten rengi yapmış ve çok da kötü durmuyor aslında böyle. Ama yok, benlik değil. Baksanıza şunun en koyusuna. Patlıcan gibi. Patlıyor çünkü patlı. Neyse, hiç komik değildi biliyorum. Şuraya ek kol falan bir şeyler ekleyeyim mi?
Neyse. Uy, saçım da ya seviyorum <laughs> çift kalem ya. Şöyle değişik saçlar baksanıza. Ben bunu yapacağım. Ama ben de saç rengi olarak krem rengi. Şu. Bunu seviyorum, o yüzden böyle yapacağım. Sakal. Şu güzel oldu gibi. Yok ya, ama sakal benlik değil. Göz olarak çok kirpiksiz. Çok sinsi, bu kötü. Hı. Bir de şunu seçiyormuşum. Evet, bunu seçiyorum arkadaşlar. Şunu mu seçsem acaba? Ama böyle de çirkin oldu. Pembe olsun. Burun olarak bu. Bunu seçiyorum tabii ki. Rengi iyi. Bu ne kaş? Belli bile olmuyor. Şunu seçsem, şunu seçsem, bunu seçsem. Bu kalsın ama. Şunu da seviyorum ben. Bu da güzel oluyor. Ben şunu seviyorum, bunu seviyorum, bunu seviyorum. Bunu da yapmıştım. <laughs> Evet, şimdi buna bu uyar ama. Bunu da yapacağım ya. Bunu yapayım. Yok ya, bu olsun. Saçları falan bitti onlar. Aa, bitti. Kirli leke falan çok istemiyorum. Şuna bakayım. Kıyafet olarak şu olabilir. Bunu seviyorum ben. Takım elbise. Sweatshirt. Neyse, seçemedim ki. Şu. Evet, ben bunu seçtim. Aksesuar, gözlük falan, ben şu havalı gözlükleri taktım. Şunu çok seviyorum, onu seviyorum. Bunu seviyorum erkekte. Ondan sonra şunu da seviyorum da. Şunu alayım bu sefer de.
Bir şey diyeceğim, ben daha geçen karakterimin aynısını yaptım. Ne? Lan bu baba olacak, bu kıyafet ne? Hiç kendime yakıştıramadım. Buna giydireyim. Takım elbise giysin. Şu. Gözlük de bu olsun. Şapka istemiyorum. İkinci karakterim. Karıştıracak bunu yerine atayım. Bu daha sonra. Evet, gene büyük olacak. Bir tane rengini değiştireyim. Onda bunun en açığı mıydı? Evet, en açığını yapayım. Sonra buna girelim. Kız olacak bu. Kız annem. Bu. Buna da krem rengini çok yakıştırıyorum ya. Sakal asla. Göz kirpik olarak şu rimelli biraz. Ama az şudur falan. Ben bunu seçeceğim. <laughs> Neyse güzel. Başka buldum. Bu renk iyi. Ben renge çok takılmıyorum. Bu güzel gene. Ondan sonra ağız olarak bu iyi. Çil olarak bir şey istemiyorum. En önemlisi bana kıyafet gibi geliyor. Buna da bir elbise giydirmek istiyorum. Evet, bu elbise gayet güzel. Gözlük de takmak istiyorum. Evet, bu gözlük yakıştı. Toka lazım bir de. Toka olarak şu mu, şu mu, bu olsun. Şimdi bunu da bakalım. Bu ne? Kaş rengini de değiştirmek istiyorum. Yani Ya Resulallah. Neyse. Bu çocuk olacak. Ten rengi olarak gene en açık bunun. Şuna girelim. Buradan değil diyor. Bu erkek saçı değil değil mi arkadaşlar? Renk olarak sana da en açığını yapacağım da. Buna da hiç yakıştırmıyorum. Pembe yapsam. Pembeyi biraz fazla yakıştırdım. Kahverengi yakışıyor bir de buna. Maalesef ki kahverengi yapacağım. Bununki de şöyle olsun. Ya da bununki şöyle olsun ya göz. Nerede bakalım göz. Şöyle. Bunu beğendim. Şu gene olarak renk. Ya ben bunun rengini hiç ayarlayamıyorum. Yani şu iyi mesela. Şöyle kaşına bir şeyler yapsın. Yapmasın. Şu falan. Şunu yapalım bu çocuğa da. Yanaklarını da şunu yapacağım. Renk olarak pembeyi seçtim. Şöyle en koyu pembe. Şuraya girelim. Kıyafet olarak da bu. Aksesuar olarak gözlük. Bu olsun. Gene bir toka seçelim. Bu. Ama bu da yakışmadı ki. Bismillah. Şunu buna giy. Buna giy. Buna, buna. Ve bundan şu falan. Şu burun şeyini. Evet ya, ben bu burun şeyini beğendim de kafama da bir şey takmak istiyorum yani ben. Evet ya, bu güzel. Evet. Karakterlerimiz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.